Hatay Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Aydın Tüfekçi, tane kaybının en aza indirilmesi amacıyla biçerdöver kontrollerinin aralıksız devam ettiğini söyledi. Hatay'da buğday hasadının başlamasıyla birlikte biçerdöverli hasat denetimlerinin de başladığını belirten Hatay Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Aydın Tüfekçi, biçerdöverli hububat hasadının yoğun olarak devam ettiği bu dönemde tane kaybının en aza indirilmesi için biçerdöver kontrollerinin de aralıksız devam ettiğini kaydetti. Konuyla ilgili yazılı bir açıklamada bulunan Hatay Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Aydın Tüfekçi, İl Müdürlüğümüz teknik elemanlarından oluşturulan ekiplerin yerinde yaptığı kontrollerde %2'nin üzerinde tane kaybına sebebiyet veren ve biçerdöver operatör belgesi bulunmayan biçerdöver sahip ve operatörleri hakkında 5326 sayılı Kabahatler Kanunu çerçevesinde işlem yapılmaktadır. İlimiz hububat yetiştiricilerinin hasat esnasında tane kaybı veya olumsuz bir durumla karşılaşmaları durumunda il ve ilçe müdürlüklerimize ihbarda bulunabilirler dedi.